Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G'ye giriyorum. Gör, P U B G oynuyoruz yine. Gördüğünüz gibi az önce gördünüz mü bilmiyorum. Karşıma on yirmi kişilik manzara çıktı yine. Bana oyunun silah vermesi lazım. Silah. Dur, dur. U M P. Dur. Dur. Sakin, sakin. Ya hak. Baba. Ben neden One Man Squad girdim ki? Böyle bir şey neden yaptım ki? Arkadaşlar yeni yere girip baş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni yere girdim. Yine karşımda böyle bir manzara. Ama ne bileyim. İnan o kadar daha vardır zaten. Dur. O D P de bana arbelet. Ama arbaletle kill çalınıyor diye duymuştum. Ya hak diyerek geliyorum. Arkadaşlar bu sessizlik. Ben senin ta... Ay. Arkadaşlar ölürsem şaşırmayın çünkü geç atladım, bakamadım buraya. Ama hiç kimse atlamadı galiba, şansım varsa. Yine muhafızı keserken şey yapacağım. Keseceğim orayı. Şu anda arkadan ses geliyor ama önceki videoya baktım gelmedi ses.
Hiç konuşmuyorum. Neden ya? Çok güzel çözdüm ya. Dur alayım onu ya. Birisi bunlarla oynamışlar. Aa bak yine kar doksan sekiz almayacağım ya. Tek. Hele şükür şu silah verdi ya. Aa, üç seviye çanta. Böyle fazladan alıyorum ki yetsin. Hatta benim bayağı fazladan almam lazım. Şuradan çıkayım da. Bu havalanacak şimdi. Alayım şunu. Tamam, çanta doldu. Ben yavaş yavaş çıkayım. Ki çok küçükleri de öldürmeyi düşünmüyorum. Yılanlar. Kurt duruma göre öldür.
Hadi bakalım. Açamıyorum. Bismillah. Havalandı. Açılmıyor ya. Sen de yiyeceksin ha, hadi. Arkadaşlar ben burada kesiyorum. Arkadaşlar kestim. Şu anda. Sonradan D P buldum. Onu kullandım. Bak yedi altmış iki ile öldürmeme rağmen vermedi. Önceden veriyordu bu. Kaldırdılar mı anlamadım. Çünkü kullansam mı ya? Hadi kullanayım. Neyse kullandım ama. Şimdi uzaklar ya. Aa, tapınak. Şu anda geliyor olabilir ama arkadan ses. Ciddi anlamda geliyor. Şey deneyeyim. Heh. Araba var mı? Araba var mı? Araba. Ben burayı keseceğim ya. Arkadaşlar araba falan bulamadım. Ben de böyle bir yer gördüm. Oraya atladım. Yine tabii ki de sabah. Bu videoda gerçekten ses geliyor geliyor. Aha. Dur dur. Dur kaçma kaçma. Dur belki takım arkadaşı vardır. <laughs> Şuradan bir vursam.
Nereye gidiyorsun acaba? Sorabilir miyim? Şşt, dur dur. Dur bakayım. Bakayım. <laughs> Dur bakayım. Dur dur. Dur bakayım. Gel abisi. Gel abisi. Buradan geliyor. Gel bakayım. Ne oldu? Antik gizem Pel. <laughs> Kim burada durayım? Burada şöyle yapayım. Ben buraları bir kesem. Arkadaşlar şimdi oyun bir drop attı, oraya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi şu drop'u kesiyorum. Adam var mı diye de. Gelin lan bari. Hayır yok mu ya?
Arkadaşlar bir bot geldi, onu öldürdüm. Şimdi de yeni drop attı oyun yakınıma. Onu keseceğim büyük ihtimalle. Daha bunları size paylaşayım ya. Drop'a gideceğim hatta. Risk almak istemiyorum ya da ya. Ama çok korkuyorum. Bundan üç dört el önce zaten win aldım. dört one man squad'da. Ha arkadaşlar videodaymışız, bilmiyordum. Hihi. Abi hiç adam bulamıyorum ha. Çatışma sesleri şöyle. Ama ateş etmeye bırakma sakın. Dur geliyorum, ecelin geliyor. Gel gel buraya gel. Gel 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 gel. Ağzına vuracağım senin. Sabahtan beri adam arıyorum burada. Gel lan buraya. Tek yedi. Ya sağlık çantasını da almak istiyorum da zaten bir tane var. Onun için mermileri buna bırakamam. Ya da bir şey. Gereksiz bir şey de yok. Ben çok fazla molotof taşıyorum galiba ya da bomba.
Oh, beleş kill. Bottu galiba bunlar. Birisi bottu, belki diğeri bot değil. Son adam. Ne güzel şey oldu. Lan ne aldım? Bir şey aldım ama. Hiçbir fikrim yok. Ben buraları keseyim. Arkadaşlar bir anda adam öldü. Nasıl öldü bilmiyorum. Bakamadım. Bakamaz mıyım ya? Vallahi çok merak ettim. Adam nasıl öldü? Ve win aldık bu videoya. Hmm. Bakayım. altı kill beş yüz atar. yirmi beş dakikada hayatta kalmış. Maşallah. Kaç silah. Nasıl kar doksan sekiz de almamış mıyım? Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.